Evet, merhabalar arkadaşlar. Yakın zamanda birkaç böyle giyotin videosu paylaşmıştık. Yine onu takiben size başka bir hareket göstermek istiyorum. Mesela buradan bugün şu senaryoyu konuşacağız. Mesela buradan başladım. Böyle kafasını rakibini indirdim aşağı falan. Tam böyle aldım giyotinlik pozisyonumu da. Ama adam bir şeyler yapıyor, bitirtmiyor bana. Yani mesela bir giyotini ben ondan hissedemiyorum. Mesela elime saldırıyor olabilir. Biraz da elime saldırıyor olabilir. Böyle bir şeyler orada yapmaya çalışıyor olabilir. Böyle bir eksiklik var orada. Pes ettirme hareketinde savunmayı full yapıyor ama o şimdi bana başka bir şey açıyor. Yani bunu yaparken dengesinden biraz belki kaybediyor gibisinden. Öyle düşüneceğiz senaryo olarak. Burada ben yine rakibi indirdim aşağıya. İşte giyotini almaya çalışıyordum. Belki tam oturmadı veya sadece chin strap alabildim. Chin strap ne demek? Böyle bu elimle çenesine böyle bir böyle oturtup, tamam mı? Dirseğimle geriye doğru ekliyorum. Bacağım geride, dikkat edin. Burayı sıkıştırıyorum biraz ki kafasına göre sağa sola oynayamasın. Buradan üzerine biraz ağırlık bindiriyorum. Elimle de biraz geriye çekerek. O chin strap, tamam mı? Şimdi chin strap'ı aldım. Bum. Buradan baktım ki bu iş olmuyor. Şöyle bir tek tane yapıp rakibi yere alma şansım var, tamam mı? Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi aynı şekilde başladık. İşte ben geldim, rakibin dengesi bozdu falan, aşağı indirdim. Tak, bunu aldım buradan. Ama yere almak istiyorum. Giyotin bitirmeyeceğim. Bu buradan kontrol etmeye devam ederken arkadaşlar işte bu elim arkadaşlar alta girecek. Tamam mı? Alta girdikten sonra şu ayağım geriye doğru adım atarken bu kolum aynı snap down'la benzer bir şekilde aşağı doğru ağırlık bindirmeye devam edecek. Bu kolumla da arkadaşlar ben direkt ileriye doğru savurmayı seviyorum, tamam mı? Bazı arkadaşlar şöyle yapmayı seviyor. Bazı arkadaşlar buradan tutup kaldırmayı falan seviyor. Onu da yapabilirsiniz. Ama ben onu genelde şöyle kullanmayı seviyorum. Mesela şuradan başladım, atıyorum. Buradan girdim. Şimdi geriye dönerken, tamam mı? Bu kolu yukarıya doğru savuracağım. Geriye adımı da atacağım, değil mi? Bum. Zaten işe yaradı. Tamam, sorun yok. Ama bazen mesela atıyorum. Şöyle döndüm. Buradan girdim. Tam böyle olmadı. Mesela bir şey eksik. Böyle durumlarda şimdi biraz daha tutup biraz daha indirmeyi falan seviyorum yani. Anlatabildim mi? Mümkünse çok zaman harcamayı, bir şeyler daha yakalayayım döndürmekten falan ziyade hemen hızlı şekilde hareketimi yapıp oldu ki yolda sorun çıktı, biraz daha böyle sıkıştırmayı falan ben seviyorum. Ama iki türlü de kullanabilirsiniz. Hangisi kafanıza yatıyorsa arkadaşlar. Dikkat edin. Ben biraz daha şu şekilde yapıyorum bunu yaparken. Şimdi bunu geldikten sonra geri adım atarken, değil mi? Bum, bakın biraz rakibin kendisini yere düşürmeye çalışıyorum. Ama bunu rakiple beraber yere giderek de yapabilirsiniz. Mesela atıyorum. Girdim buradan içeriye. Rakibin kafası düştü. Tak, aldım chin strap. Elim falan buraya koydum mesela, atıyorum. Şimdi yere düşerken bakın. Boom.
Buraya düşme şansım da var. O artık sizin stratejinize kalmış arkadaşlar. Yani rakibiyle beraber yere düşmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Birinde adımınızı atarken onu takip edeceksiniz. Geriye adım atmaya biraz daha devam edip üzerine düşeceksiniz. Birinde de hareketi yaparken bam, onun düşmesine izin vereceksiniz. Sonra kolu bırakabilirsiniz. Artık duruma göre, yani o an senaryo ne gerektiriyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi konsept basit. Kafa kontrolü olan bir durumda bu adım atma ve geriye çekme, öbür kolu da yukarıdan baskı uygulama. Bir kere daha yapalım. Bom. Bom, kafa düştü falan, hop indirdik buraya, hop kolumu attım içeriye. Bir taraf. Evet. <laughs> Ve devam edelim. Bir taraftan çekerken bir taraftan da yumruk. Boom here. Veya now I'm gonna go with you. Boom. Down. Şimdi onunla beraber de gidebilirim. Sonra buradan geri dönüp kontrol etmeye devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu böyle hem giyotini aradığınız bir dönemde rakip savunmaya başladığı zaman veya bir atıyorum öbür kolunu tam böyle hiç istediğiniz yere koymanız falan gibi durumlarda güzel bir counter şekli. Mesela bunu yaparken rakip düşmedi, çat diye giyotininizi de üstüne takabilirsiniz. Onu unutmayın yani. Bu tarz şeylerle ileri geriye atlamanız mümkün. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Onun dışında kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.